Yol tamamen kapandı ya.
Evet. Kimseler de yok başka.
Allah Allah. Şu yağışa baksana nasıl yağıyor kar.
Müdür Bey, bizden başka kimse yok herhalde vallahi.
Vallahi. Ya hadi biz çıkarız da arkadaşlar ne yapacak? Şuna bak ya. Yol kapanmış.
Manzara bir harika ama, değil mi? Her mevsimin bir ayrı güzelliği var.
Ya işte öyle de Ayşe teyze. Şimdi taksiyle nasıl geçecekler buradan?
Çok zor onlar için. Ekip gözlerdeymiş. Ben aradığımda öyle söyledi. O tarafta çalışıyor dedi.
Akdere Irlıganlı arası. Yol artık kapanmak üzere. Ciddi bir kar yağışı var. Normal aracın geçebilmesi mümkün değil.
Yol tamamen gözükmüyor hiç. Yani ezbere bilmemiş olsan mümkün değil.
Evet, evet. Yol. Aynen öyle.
Denizli de kar yağışlı herhalde. Buralara bu kadar düştüğüne göre.
Bilmiyorum ki. Yani Uludağ'ı aratmıyor.
Evet. Şeye mi? Yol açıcılara. Gönderme.
Hayır hayır.
Sizinkilere. Yol açıcı.
Belediye çalışıyor.
Çalışıyor. Başkan aradım ya. Ayşe teyzem dedi hemen.
Oo, çekip gidiyor. Ama buz. Altı buz.
Evet. Daha tehlikeli. Oo. Ben bir de Mehmet Ali'yi arayayım da o yola tuz attırsın. Alo. Alo.
Mart Mart'lığını yaptı.
Kesinlikle.
Ayşe teyze.
Bu kadar sert olmuyordu. Yağışlı olmuş.
Ama ihtiyaç var kara şeye de gerçek.
Evet, suya ihtiyaç vardı.
Dediğin gibi ağaçlar. Bak badem ağacı değil mi bunlar?
Evet, badem hepsi gitti.
Bitti. Hepsi gitti değil mi?
Aman yemeği veririz.
Bu sene badem yok mu diyorsun?
Yok.
Denizli'nin Güzelpınar Mahallesi ile Irlıganlı arasındaki mesafe tamamen kardan kapanmış durumda.
Alo. Ben Ayşe Korkmaz, biraz önce de aradım. Bağlantıyı sağlayamadık. Bakın çok yoğun kar yağışı var. Güzelpınar, Irlıganlı arası altımızdaki 4x4 yol kürüme aracı kürüdü gitti fakat altı çok kötü buzlanmış, biz ilerleyemiyoruz. Neredeyse yolda kalmak üzereyiz. Buraya bir tuz atılması lazım.
Biri kalmış bile. Evet.
Fen işleri ben Ayşe Korkmaz. Çok yoğun kar yağışı var. Güzelpınar, Irlıganlı arası altımızdaki 4x4 yolda ilerleyemiyoruz. Burada yolda kalan araçları da gördük. Çok kötü buzlanma var. Kar kürüme kürüdü geçti ama altı buz. Yola acilen tuz atmamız gerekiyor. Çok kötü. Efendim.
Of.
Sesiniz kesik kesik geliyor.
Bana falan çarpma da.
Güzelpınar Irlıganlı arası yol buzlanmış.
Bastır bastır.
Araba
Ha gayret. Bir daha bir daha bir daha oluyor. Sen şuradan
Buzlanması gerekiyor. Herkes kaldı. Tamam. Güzelpınar Irlıganlı arasındayız.
geçiyorum, tamam.
Şu anda Irlıganlı'nın üzerindeyiz yukarıda ama çok buz var yolda.
Tamam.
Tamam, biz bile gidemiyoruz yani 4x4 ile. Tamam, teşekkürler. Tamam. Yola çıkarıyorum.
Açık kaldı benim de sıcak su. Adam arabayı kapatıp gitmiş.
E, ne yapsın gidemeyince?
Hı hı.
Baksana şuraya şimdi, şurası çok tehlikeli.
Evet. Allah'ın izniyle bir dönsek. Yavaşça. Efendim? Alo. Evet, buyurun benim. Çok ağır ağır ilerliyoruz. Biz 4x4 var bizde de. Yalnız yolda çok araç kalmış. Yol buzlu. Üstü yoğun kar yağışı var. Altı da buz tutmuş her tarafı. Biz şu anda Irlıganlı'ya 3 kilometre falan mesafedeyiz. Hala buz var. Tamam. Kolay gelsin. Tamam canım, kolay gelsin. Teşekkürler. Sağ ol. Hep gençler, keyifleri yerinde.
Gençler ne yaptınız?
Merhaba dayı.
Kaldınız mı ya?
Şş, dayı 4 çeker bu.
O tabii 4, 8 hepsi var bunda.
Bizimki de 15 çeker de çıkmadı dayı, yolda İster 8 çeker olsun yine.
Hadi canım. İyi bakalım, hadi kolay gelsin.
Allah
Sağ ol dayı.
Çekeyim falan mı?
Çek çek. Ama üstüne şey yaz. İneklerin karda kalışı.
Dur, ellemeyin çocuğu ya.
Hasta olursunuz, kafanızı örtün.
Çektireyim falan mı? Bir ihtiyaç var mı? Gidiyorum.
Yok dayı, sağ ol.
Hadi kolay gelsin bak.
Sağ ol dayı. Ayağımı bakma, rezil oldum.
Hadi kolay gelsin bakalım.
Bereket.
Mahsur kaldık.
Eğlence vurmuşlar.
Bak kar toplamışlar.
<laughs> Bunlar Denizli'ye gidiyor.
Kar yiyecekler.
Pekmez devam, pekmez.
<laughs>
Pekmez devam, pekmez. İyi iyi bizim komşular. Onlar aramış köyde bu şimdi havada yoklardı. Zinciri hazırla akşama. Ay, yol çok kötü. Ben aradım gereken her yeri. Şimdi de tuz atıyorlar. Güzelpınar'dan aşağı doğru çok buzlu. Tamam, küreme araçlarını faaliyete geçirdim. Tuz da atılıyor Güzelpınar'dan aşağıya doğru da. Çok yoğun kar yağışı var. Müdür Bey'le geliyorum ben müdürüyle. 4x4 olmasına rağmen bir de buzlamış yol. Çok buz var yolda. Nasıl edeceğiz? Akşamüstü çıkabilir miyim diye aradım.
Evet. Irlıganlı'ya indik. Irlıganlı'da güneş var.
10 dakika sonra. <laughs> Havanın şakası.
Hem kar da atıyor yalnız bak. Da güneş de var.
Bizim arabanın üzerinde kar vardır hocam.
Var var. Olmaz mı?
Bak herkes tepeye bakıyor.
Evet. Tepe kar dolu o zaman bizim.
Kesinlikle.
Yukarısı kayak merkezi gibiydi.
Palandöken.